Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugünkü videomuzda yanımızda Hyundai Accent var. Alışılmışın dışında bir Accent var. Normalde hani bu tarz bir araba çok görmezsiniz. Ben çok fazla görmedim yani. Hatta ilk Accent görüşüm böyle body kitli falan. Arkadaş farklı bir kafa yapmış. Arabanın sahibi de yanımda. Hangi niye böyle bir şey ya?
Selamünaleyküm. Neden böyle bir şey? Piyasada sürekli mesela Instagram ne bileyim Honda, ES, VTEC ne bileyim.
<laughs> Honda yapıyorlar mesela, ES yapıyorlar.
Hep hani o Toyota sürekli aynı markalar üzerinde dönen bir modifiye var. Ne bileyim herkes sadece ufak bir ek falan koyuyor.
İşte ES'e ek takıyorlar. Ne bileyim işte kafayı basıyor, jantları değiştiriyor falan.
Aynen. Aynen sürekli hani modifiye döngüsü kimsenin zevkine ben kötü demem ya da şey yapmam, hani kötü görsem bile kötülemem. Ama sürekli aynı markalar üzerinde döndüğü için pek fazla ilgimi çekmiyor. Bir de bu araba nereden baksan 11-12 yıldır falan bizde. Hani biz kalkıp da tek de bu arabayı bu hale getirmedik.
Biliyorum ya, en az belki bir 7-8 takım jant değişmiştir belki araba, değil mi?
Aynen.
Büyük ihtimalle.
Jant.
2-3 kere kafası boyamışlar arabanın.
Aynen hani tek de yapılmadı bu araba bu şekilde.
Benim bildiğim yani. Aynen öyle. Yani Accent'e göre çok farklı bir harbiden kafası var. Araba hani ortaya karışık bir GTR olmuş. Ne bileyim tampon mesela S2000 tampon. Arabanın kafa değil mi?
Aynen.
S2000 tampon mesela, kaput farklı.
Kaput aynen.
İşte ön panjur farklı. Yani hani normalde Accent'e daha böyle hani kim biniyor? İşte emekli amcalar, işte ne bileyim işi bitmiş olan dayılar.
Dayılar.
Hani hayattan vazgeçmiş, az yaksın diyen dayılar biniyor.
Az yap. <laughs>
Ama kardeşim harbiden genç bir şey yapmış yani.
Mesela Hyundai Accent'i sürekli görmeyen insan bir baktığında şaşırabiliyor yani marka ilk başta. Genelde öyle oluyor. Yani ışıklarda falan denk geliyoruz, ne bileyim araba durduğu yerde falan denk geliyoruz. Adamlar soruyor mesela Hyundai lan.
Ben bir farklı bir polisin bile mesela hani trafik polisinin bile belki dikkatini çekmiştir yani böyle bir araba.
Aynen.
Yani çünkü gerçekten şey olarak hani normal kendi emsallerine göre çok farklı duruyor.
Mesela ne bunun modeli diyen polisler falan oluyor.
Kaç model kanki bu arada bu?
2000. Yine
2000 model. Yani harbiden farklı duruyor ya. Ön cam zindan, camlar falan komple zindan. Araba tesisat falan da var. Yavaş yavaş şimdi önden başladık, arkaya doğru gideriz hani ufak ufak. Yan marşpiyeller farklı. İşte arabanın
sürekli Instagram'da mesela araba çok olmasa da biraz tanınan bir araba. Çok dalga konusu oluyor bazen. Diyorlar ki aa GTR işte Subaru sandım, ne bileyim Mitsubishi sandım falan diyenler oluyor.
markasını bilenler yoruma <laughs> çöksün diye.
Mesela kimi videomda mesela binlerce yorum var. Kimileri kötü yorumlar yapıyor. Kötü kalp kırıcı sözler söylüyor. Ben kimseye...
İşte olmuş mu? Ya buna yakışmış mı? Yani kanka mesela hani hiçbir şey olmasa bile arabada hani hoşunuza gitmese bile emeğe saygı denen bir şey var yani.
Aynen ben
Adam belki yıllarını harcadı, belki parasını harcadı, belki yani hani zaman harcıyorsun, para harcıyorsun, her şeyini harcıyorsun. İşte sonunda finalde hani iyi de olsa kötü de olsa en azından hani emeğe saygı.
bugüne kadar yorumlarda bir tartışmaya girmedim ya da olmamış dediğinde sana göre niye olmamış demedim yani.
Değil mi? Tabii canım.
Yani herkese kötü yorum da yapsa teşekkürler. Bitti.
Aynen öyle.
Herkesin zevki kendine güzel.
Bu arada biz böyle videolar çekmiyorduk. İnceleme videosu ilk şu an Accent'le başladık. Birkaç araba daha var hani sırayla denk gelecekler yani hani çekim için. Bu ilk oldu. İnşallah hani siz de beğenirsiniz. Genelde hani kendi yaptığım, aldığım arabalar falan çekiyordum.
Hani millet bunları da görsün diye böyle bir konsept yapalım dedik. Kardeşim harbiden de gerçek bayağı büyük bir emek vermiş yani. Harbiden de hani araba güzel olmuş.
Bir de bende şöyle bir takıntı var. Şimdi arka body kit'e gelince mesela burada kavis var. Bura bu şekilde iniyor.
Aynen.
Bura bu şekilde iniyor. Honda FB7'nin. Bura bu şekilde iniyor. Bura da bu şekilde iniyor.
Ama çok farklı bir
Yani bunların hepsi bir detay ya. Hani
araba gerçekten de hani baktığın zaman hepsi tek bir bütün duruyor. Şey durmuyor mesela.
görmek isteyen insan hepsini görür bana göre.
Yani mesela şey durmuyor. Hani normalde kafayı yaparsın yanlar boş kalır, arabanın arkası boş kalır. Hani tampon böyle hani bu başka arabanın buna takmışlar.
Aynen.
Hani iyi olmamış derler mesela.
Bunda tek bütün gibi.
Hani bu mesela ama fabrikasyon sanki hepsi bir bütünü tamamlıyormuş gibi duruyor. Hani o da harbiden güzel olmuş yani. Hani ben çok fazla araba dikkatimi çekmez. Harbiden de bu dikkatimi çekti yani. Araba gerçekten güzel olmuş yani. Harbiden emek harcanmış, zaman harcanmış yani bayağı uğraşmışım bununla mesela.
Öyle.
Set met de vardı bunda değil mi? Bayağı bir ne kadarlık var hatta mesela fiyat olarak.
Var var. Bayağı bir dolu. Ya şu an
Yanlışım yoksa çok fazlaydı herhalde yani 3-5 tane amfi var.
kimileri belki söver de şu an arabanın üzerinde şu anki kurumuzla hani seslerin parasıyla 50 bin liranın altında çıkmaz.
Değil mi?
50 bin liranın altına düşmez kesinlikle.
4 tane amfi var zaten. Ölüsü 4-5 tane amfi vardır arabada.
4 amfi var, 4 akü var.
4 tane akü var diyor. Bak hani normalde tek arabaya bir tane aküyle 4 tane kayıp bir tane buffer çalıştırmaya çalışırlar.
Evet. Aynen.
4 tane amfi var diyor.
Araçta komple zaten
Şey 4 tane akü var diyor arabada. Yani sen düşün yani hesabı.
arabadaki cihazlar komple Apokalipse 4 takım. 3 takım tweeter var, ne bileyim. 2 tane 1500 RMS bas var. Ha böyle
Bak yaklaş kanki gel. Ha kapı işleri falan da boş değil arabanın hep.
şöyle göstereyim.
Bak panizot yapmışlar kapı işlerine falan. Hani işçilik olarak da mesela hiç böyle şey yapmamışlar. Normalde hani nasıl yaparlar? İşte MDF'den ıvır zıvır hani suntalem hani bitti gitti. Ama harbiden de arabanın hani orijinal parçası nasıl o şekilde yapmışlar bütün hani olayı.
Bunu yaptık mesela. Burada bir detay yani bu kırmızılık.
Arabanın kapı panizotunu hani bombe de vermişler. Hem bombe görüntüsü daha güzel olsun diye detay bile yapmışlar yani gösterdiği gibi.
Hem de bir de bunun şeyi mesela gezerken bir 2-3 tane midrange altta olması var. Bir de bir tanenin bu tam camın önünde olması var. Mesela gezerken çok ses çıkıyor dışarıya.
Yani aynen öyle. Yani misal hani dediği gibi altta olsa mesela kapıyı kapattığın zaman hem içeriye sıkıntı veriyor.
Farklı bir ses çıkıyor.
Hem hani mesela kapıyı kapattığın zaman normalde hani şuraya diziyorlar midrange'leri. Kapattığın zaman ya ayağına hani değiyor ya dizine değiyor.
Direkt bu geliyor.
Ses boğuk veriyor. Bak adam ama ne yapmış mesela? Buraya hani dediği gibi 4 tane koyacağına bir tane midrange koymuş. Hem de dediğin gibi aracın hani kendi orijinal parçası gibi duruyor. İşçiliği hani kim yapmıştı bu seti mesela?
HLK'de çalışıyorum zaten ben. Buradan Mustafa abime, Erdem kardeşime selam.
Mesela ön taraf bu şekilde, orta konsol
Bu şekilde şu an araba çalışmıyor. Tam böyle tuş düğmemiz var. Akünün sıcaklığı, ne bileyim ondan sonra yüzdesi, voltajı. Sonra bu şekilde düğmelerimiz var. Mesela bu ana kontrol. Bu bagaj kapağındaki midrange'ler. Bu bas. Burası içerideki midrange'ler. Bu da sadece tweeter'lar. Hani hepsi farklı bir amfiye bağlı bunların.
Araçta 4 amfi olduğu için. Tweeter'larımız falan var direklerde. Apokalipse.
<laughs> Değil mi? Arabada air yok, niye böyle tuş koydun falan gibisinden.
Ya ses sistemi ilk başta insanlar mesela fark etmediğinde şey yapıyorlar. Ya bu tuşlar ne işte hani hız için falan mı?
İşte ne bileyim Air'in kumandası mı falan diye çok soran olmuştur illaki.
He aynen. Çevirmede falan da çevirmede soran jandarma oluyor, polis oluyor. Bu tuşlar neyin tuşu hani?
Değil mi? Ne işe yarıyor falan filan diye.
Aynen.
Setten dolayı çok karışan oluyor mu acaba?
O tuşu gördüğü anda ilk başta seti anlamadığında kaputu kaldır falan diyen oluyor. Aynen.
Orijinal ama halbuki arabada bir şey yok. Buradan abi artık bir yakamızı bırakın ya.
Arabanın motor altı komple stok.
Yemin ederim hani yeter artık ya. Adam bak tek şeyimiz yani tek kötü alışkanlığımız şu. Bir tane bak şurada var, göster hemen köşede. Tek kötü alışkanlığımız bu yani. Hani başka kimsenin de malına bir şey yapıyoruz. Kimsenin de kızına söz ediyoruz. Şu ya tüm hobimiz, tüm yani kötü alışkanlığımız bu yani. Şuna karışmayın artık. Şöyle arabanın arka kısmına geçelim. Arabanın bagajı da mesela dolu. Boş değil, harbiden de emek harcanmış, bir sürü para harcanmış. Belki arabanın ilk değerinden daha fazla para harcanmıştır bagajına.
Evet.
Kanki mesela yanlışım yoksa 4 tane amfi var galiba.
Evet. 4 amfi, 2 buffer işte 1500'ler RMS.
Akü 4 tane vardı yine galiba.
4 akü var arkada. Onları da göstereyim şöyle.
Bak kanki mesela yani arabanın hem iç panizosunda hem bagajında hem de kapılarda midrange var. Büyük ihtimalle bu tüm Adana'yı inletmeye yeter galiba. Yani başka açıklaması yok. Yani bak içine bak bir de hani akülerin yerlerine falan. Hani bayağı böyle düzenli şekilde yapmışlar. Hani aküyü oraya atayım işte midrange'i oraya atayım falan diye düşünme. Hepsi kalem gibi yapmışlar yani. Hepsinin yeri falan da güzel olmuş. Buradan hani emeğe geçen tüm ustaların eline sağlık, öyle söyleyeyim.
Hani sıradan bir akü de değil. Hani 50 bin lira derken insanlar belki sövecektir de akünün markasını modelini girerek bakabilirler zaten internette yazıyor fiyatları.
Ya çok büyük para harcanmış. Şu anki mesela kurda hani bunları yapmak harbiden de bayağı bir göt ister yani, öyle söyleyeyim. Harbiden hani şu an bunları yapmaya kalk. En kötü ne kadar para harcarlar kanki bunlara?
Şu an bu arabanın aynısını birebir yapmaya kalk yine hiç yoksa birebir aynı şekilde 50 bin lira gider rahat bu arabaya.
Çok para harcarsın kanki yani şu anki kurla beraber falan var ya hani şu an 4 tane kayık al, bir tane buffer al, bir sürü para tutuyor.
Gider.
Düşün yani hani bu kadar 4 tane aküymüş işte, 4 tane midrange'miş. Ne 4 tane? Kaç tane var toplam bunda midrange?
8 mitrenşi var.
8 tane midrange var. 2 tane buffer var.
Alt.
Düşün yani kanki hani dünyanın parası. Bu da farklı bir zevk yani. Ne gerek var belki diyebilirsiniz ama hani bu da farklı bir kafa yani.
Hani
Hani ben mesela arabanın dekor görüntüsünden hoşlanıyorum. Kimisi de hani ses, müzik anlayışı daha farklı. Müzik kültürü daha farklı hani herkesin. Kardeşim eline sağlık. Harbiden de güzel olmuş yani.
burada diyeceğim böyle ses sisteminden gerçekten anlayan kişiler anlar. Bu araba 4 ohm çalıyor her şeyi.
Ya böyle mesela şöyle söyleyeyim yani sizin anlayacağınız dilden. Şuradan araba işte bayağı bir ileride olsun. Sesi çok net bir şekilde yani harbiden de net şekilde böyle hiç bozulmadan bir tını veya tiz sesi hani zırıltı gelmeden net bir şekilde müzik dinlersiniz yani.
Falan.
Demek istediği şey o yani.
Şöyle kablolarımızı gösterelim. Kablo yerinde fazla çok büyük bir işçilik yok. Arabayı zaten komple boşaltıp tekrar yapacağız. Yakın zamanda. 70 milim kablolar, 50 milim kablolar.
Bu şekilde.
Aynen güzel olmuş baksana.
Sigortalar 200 amperler.
Araba full dolu ya. Hiç boş şeyi yok yani. Hiçbir yerinde boşluk kalmamış arabada.
Mesela bak şeyleri de göstereyim. Araçta 20 tane Amphenol RCA var sadece. Bu RCA kablo değil, sadece uçları.
Değil mi?
Uçları bile şu an tanesi vardır. Yani hiç yoksa bir 50-60 lira.
Değil mi?
Sadece şu uçlar.
Bu işler hep para kanki. Hani sevda bir yere kadar, belli bir yerden sonra para devreye giriyor.
20 tane var.
Harbiden de yani dediğim gibi hani kimisi arabanın dekor görüntüsünden hoşlanır. Ben mesela şahsen arabanın hani görüntüsünden yanayım. Hani arabam böyle kalem gibi dursun. Dışarıdan baktığın zaman böyle bir boyun kırsın ama hani ses sisteminde farklı bir dünya, farklı bir kafa yani. Herkesin farklı bir alanı var. Bu arkadaşım hani müzikten yana hani olmuş. Demek istediğim yani ne kadar para harcarsan araba seni o kadar mutlu eder.